Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bakanlığımızdan resmi yazı geldi. Bu resmi yazının önemli taraflarını sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi öğrencilerimiz şunu soruyordu. Diyordu ki hocam biz ertelenmiş, e, tarihleri ertelenmiş sınavlara gireceğiz. Ancak ikinci dönemin birinci yazılılarının tarihleri de çok yakın. Ne olacak? Bakanlık bununla ilgili bir açıklamada bulunmuş arkadaşlar. Bu videoda bundan da bahsedeceğiz. Şimdi meslek liselerinde bir günde en fazla on ders saati, diğer ortaöğretim kurumlarında da en fazla sekiz ders saati eğitim öğretim yapılabilecek. Bunun dışına çıkılmayacak. Bunun dışında okullar bu hafta açıldı mı? on ikinci sınıflar okullarına gitti. Ara sınıflarda e, sarı ve mavi illerde, renkli illerde e, okula başlayan öğrenciler de olmuştur. Ancak e, çoğunluk e, öğrenciler gelecek haftadan itibaren okullarına başlayacaklar. Okullarda hazırlanacaklar ve ders planlamalarını buna göre gerçekleştirecekler. Şimdi sorumluluk sınavları ve yüz yüze sınavlar yapılıyor arkadaşlar. Bunlar Mart ayı içerisinde bitecek. Burada bir e, aksi bir durum yok. Yani şunu sormayın hocam, yapılır mı hala? Yapılacak. Bu kesin. Bunun dışında bu sınavlar üç haftayı geçmeyecek. Bu da kesin. Gerçi okullar bunu üç haftada uzatmayacaktır. Yani siz e, yedi iş günü içerisinde bütün yazılı sınavlarınızı günde iki sınav olmak e, kaydıyla ne yaparsınız? Zaten bitirirsiniz. Birinci döneme ait iş ve işlemler yirmi altı Mart Cuma günü tamamlanacak arkadaşlar. Yazılı sınavını olan öğrenciler de, yazılı sınavını olmamış öğrenciler de bir dijital karne alacak. Bu dijital karne yirmi altı Mart Cuma günü sonuçlanmış olacak. Bütün e, notlar e-okula işlenmiş olacak. Şimdi sorumluluk sınavları var. Sorumluluk sınavına başlayan okullar vardır. Bu hafta e, sınava girecek öğrenciler vardır. Ama bunun için genel bir tarih var. Nedir? bir ve otuz bir Mart arasında okul idareleri istediği tarihte öğrencilerini sorumluluk sınavına alabilirler. Ee, burada sorumluluk sınavları otuz bir Mart çarşamba gününe kadar bu notlar e-okula işlenecek. Bu da Nisan ayına kalmayacak arkadaşlar. Şimdi birinci dönem sınavlarını yapan okullar var. Ee, birinci dönem sınavlarını yapan okullar ikinci dönem birinci sınavlarını sekiz Mart'la yirmi altı Mart arasında yapacak.
Şimdi birinci dönem sınavlarını yapmamış okullar var. İkinci dönem birinci sınavlarını bu okullar yirmi dokuz Mart'la on altı Nisan tarihleri arasında ne yapacak? Tamamlayacak. Yani yüzde kırklık bir kesimin ikinci dönem birinci sınav tarihleriyle yüzde altmışlık bir öğrenci kesiminin, e, ikinci dönem birinci sınav tarihleri nedir? Birbirinden farklı. Neden bu yapılmak istenmiş? Çünkü ertelenen sınavları olan öğrenciler e, iki yazılı arasında mesafe çok kısa olduğu için bakanlık sınav olmayan öğrencilerin süresini biraz uzatmış. Yüz yüze eğitim faaliyetlerine katılmayan öğrenciler olacaktır. Bunlar velileri dilekçe verecektir. Bunlar devamsız sayılmayacaktır. Ama bunlar uzaktan eğitimde gördükleri tüm konu ve kazanımlardan da sorumlu olacaklar sınavda. Bir hususta sekizinci sınıflar ve on ikinci sınıflar için açılan D Y K kursları yüz yüze bir şekilde faaliyetlerine devam edecek. Evet, bakanlıktan gelen resmi açıklama bu şekilde arkadaşlar. Yeni gelişmeler oldukça bu kanalda sizinle bunları paylaşmaya devam edeceğim. Öncelikle sağlık diliyorum. Hepiniz hoş kalın, hoşça kalın.